İlgili.
Nasılsınız Pelin Hanım?
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Alışverişte gördük sizi.
Evet evet pek fazla gelmiyorum. Ben de ondan bahsediyorum. O- Yani on sene sonra size geldim. Ee, şey öyle yani.
Yakalandınız, gazetecilerle yolunuz kesişti. Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorsunuz?
Yani e, daha çok yurt dışında oluyorum. Ee, burada işte geçen bir sinema filmi çektim, Bulanık diye. Ee, daha yeni vizyondan kalktı galiba. Böyle psikolojik gerilim tarzı bir filmdi. Ee, öyle yani.
Kimdir oyuncular? E, nerede çekildi?
Valla ben vardım, Gökhan Tevek vardı. Ee, zaten şey e, böyle bir gerilim filmiydi ve e, psikolojik bir filmdi. Ee, yani ikimiz vardık ve işte e, diğer ekibimiz.
Yurt dışında kalmanızın sebebi nedir yani uzun süre?
Yok hayır, hani ben daha çok oraya gidip geliyorum. Türkiye'de fazla bulunmuyorum o şekilde.
Diziler
Biraz oyunculuktan şey mi? Yani sebebi yani
Evet evet ama çok aktif olarak yapmıyorum.
bir sebebi var mı acaba? Hani
Ya yok yok, herhangi bir sebebi yok.
sebebi var mı?
Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun.
tamam.
Tamam.
Size boynuzlu bir şey e, alyans görüyoruz.
Aha kolye.
Sosyal medya paylaşımlarınızda çok konuşuluyor. Sürekli gündemdesiniz ama kendi tercihiniz mi yani olmak mı istemiyorsunuz dizilerde? Onun hayranlarınıza ne mesajınız nedir?
Evet evet dizide ya dizide olmak istemem çünkü televizyonda zaten biliyorsunuz yani çok fazla e, çalışma hayatı çok çok yoğun. E, ben küçük yaşlarda dört sene dizi yaptığım için e, o dönemlerim sadece işle geçti neredeyse. Hani o yüzden
Yani setlerde yoğunluk geçiyor diye mi yani çok tercih ediyorsunuz?
evet ama işte sinema filmi her sene muhakkak bir tane sinema filmi yapmaya çalışıyorum. E, o daha keyifli oluyor böyle. Zaten bir, bir ay falan sürüyor. Hem de işte güzel bir imza oluyor. E, bu şekilde.
Özel hayatınızda bir değişiklik olacak mı ilerleyen dönemlerde? <laughs> Yani olabilir mi?
Evet olabilir.
Evet.
Tamam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bir görüntü alabilir miyiz?
Tamam, teşekkür ederim.
Yürürken çektim sadece. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun. Takip ediyorum. Niye böyle yapıyorsunuz? Ne var işte çok beğendim.
Yani biraz sonra
Yani Türkiye'yi sen teşekkür ederim. Sen gidersin.
Pardon.
Nereden?
Biz sosyal medya, Sinop Magazin.
Tamam, Sinop Magazin biliyorum sizi. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Tamam arkadaşlar. Şey...